Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kara. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda motora binmeyeceğiz babamla. Babam bana aldığı Hyundai Getz aracına. Ne yapıyoruz baba bugün?
Bugün oğluma aldığım bu Hyundai Getz aracımızın oto kılıfını takmak için buraya geldik ve sizlere nasıl bir kılıf takılacağını, elimizden geldiğince montaj edildiğini göstereceğiz arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi günler, iyi eğlenceler dilerim. Sakın bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı kesinlikle ne yapıyoruz? Unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, babamın dediği gibi bugün ne yapıyoruz? Babamla birlikte Trendyol'dan sipariş verdim oto kılıfını Hyundai Getz aracıma, orijinal kılıfları kirlenmesin, batmasın, yıpranmasın, yırtılmasın diye Hyundai Getz aracıma uygulamasını yapacağım. Bakalım bu uygulamayı yapabileceğiz mi? Elimizden geliyor mu? Hep birlikte göreceğiz.
Kılıfımız da bu arkadaşlar. Böyle bir kılıf aldık.
Şimdi birlikte oto kılıfçıya gitmeden insanlar kendi aracını kılıfını değiştirebiliyor mu? Yapabiliyor mu? Bunu hep birlikte sizlere aktaracağız arkadaşlar.
Biz yapıyorsak siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zaman için umutsuzluğa kapılmayın.
Doğru söylüyor. Biz yaparsak herkes yapabilir diye düşünüyorum.
Şöyle izlediğiniz takdirde nasıl yapılacağını da bizzat görmüş olacaksınız arkadaşlar. Sizin için daha bir eğlenceli ve güzel bir anı olacak.
Evet, baba oğul güzel bir araç oto kılıf adısı olacak. Bakalım hep birlikte bu işlemi nasıl yapacağız? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Tekrar diyorum, şu aşağıdan hemen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi arabamı yeni yıkattım. Yıkattığım için de hazır yıkanmışken, gıcır gıcırken, şu koltuk kılıfları fazla eskimeden, tekrar yıpranmadan kılıflarımı güzel böyle suni derili bir kılıf aldım. Bakalım nasıl duracak. Yaz sezonuna güzel girelim. Güzel tertemiz, içi dışı pırıl pırıl bir senemiz olsun. Dediğim gibi bu arada arkadaşlar, oto kılıfının montajına başlamadan önce hemen aşağı kısımdan abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Siz ne kadar çok abone olursanız biz o kadar hem araçla ilgili hem de motosikletle ilgili içerikler üretmeye devam edeceğiz. Hyundai Getz ile ilgili de belki bir gün baba oğul ne yaparız?
Bir tanıtım videosu çekebiliriz arkadaşlar. İzlemede kalın. Yeter ki gönüllerimiz hoş olsun. Dediğimiz gibi kılıf nasıl takılır, nasıl monte edilir, buna bakarak siz de öğrenip siz de arabanıza uygulayabilirsiniz.
Bugün fazla babamın işine karışmayacağım. Babamla birlikte ortaklaşa yapacağız. Mümkün olunca elinin altında dolaşmamaya çalışacağım.
Bu arada oğluma bu araba hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. En kötü günümüzde böyle olsun canlar.
<laughs> Teşekkür ediyorum baba. Ağzına sağlık. Araba için de ayrıca teşekkür ederim. Getz'in en fullünü aldık. Tabii bunun tanıtımını da yapacağız. Sunroof'la ilgili her şeyle ilgili detaylı tanıtımını da çok yakında çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi koltuk kılıflarımızı ayırdık. Şimdi başlıkların nereye nereye geleceğini. Şimdi arkadaşlar kargodan çıktı. İlk önce bu başlık buranın, bu sırt destekli yerimiz. Bu da alt oturma kısmı.
Aynı şekilde beş tarafını ay- ayarlıyoruz. Ondan sonra montaj. Bu arada suni deri yapmışlar ve çok güzel. Kalitesini falan çok beğendim. Dediğim gibi arkadaşlar kargo açılışını yaptıktan sonra hemen beş tarafınkini de ayarlıyoruz. Bu arada arkası bölmeli. Yani bizim ar- arabamız ayrılıyor. Ayrıldığı için de iki artı bir bölmeli geliyor arkadaşlar. Yani yanlarından fermuarlı. Bunların nasıl yapılacağını sizlere göstereceğiz. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an
Kolçağımızın göz lokma takımıyla kolu söküyoruz önce. Bu kolu sökmeden olmaz, kılıf geçmez. O yüzden kılıfa zarar vermeden ilk önce sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, şimdi koltuk kılıfını takmadan önce bunu sökmemiz gerekiyor. Çoksa giydirme yapamayız. Bakın burada zaten çıktı. Burada da zaten mekanizması var. Şimdi şu kafayı sökeceğiz. Kafaları sökeceğiz. Kafaları ayrı takacağız. Buradan ilk önce giydirme işlemini yapalım arkadaşlar. Sırasıyla sizlere çekeceğiz zaten. Buraya takımlarımız güzelce.
Her arabaya şart arkadaşlar, böyle bir lokma takımı bulundurmanız gerekmektedir yani. Takımınız sağlam olması lazım ki bu tip işleri yapabilirsiniz.
Şimdiden şöyle söyleyeyim. Arabayı yapmadan önce bazı şeyleri ilk önce takım taklavatınız tam olmalı. Yoksa aksi takdirde ustaları bin lira veya beş yüz lira döşemeye para vermek zorunda kalırsınız. Bakın biz burayı ayarladık, önleri ve arkaları. Şunlar kafa kısımlarını sökeceğiz.
Burada şeyi var arkadaşlar, mandalı var. Mandalı basarak bu yukarı kaldırıyorsunuz. Aksi halde sökemezsiniz. Bu mandalı basarak yapmanız lazım. Takarken de mandalı basarak takarsanız zarar vermezsiniz.
Şimdi her iki kafaları sökelim. Rahat rahat önümüzü bir açalım. Oradan da babam söküyor güzelce. Evet, onu da aldı tırnağına basarak. Kafa kısımları takmak kolay zaten. Önemli olan forma gibi giydireceğiz şimdi arabaları.
Bazı araçlarda bu kafa kısımlarındaki sökme aparat yeri, yani mandal kısmı farklı olabilir. Ona çok dikkat edin arkadaşlar.
Evet, zorlamayın. Bu, bu sefer de kırmak kırarsınız dillerini. Şimdiki önce bu tarafınkini getir baba üstü istersen. Giydirmesini yapalım. Arkadaşlar açıyorsunuz. Sağdan tekli oluyor. Ön taraflar tekli oluyor. Tekli kısımları güzelce giydirme yapıyoruz. Evet, şimdi güzelce kılıfımızı giydiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi çok basit aslında. Herkes yapabileceğini düşünüyorum. Bakalım işlem bittikten sonra nasıl olacak. Ben de şimdi babama biraz yardım edeyim. Videoya devam edeceğim arkadaşlar. Ara ara kese kese. Evet arkadaşlar, tam yüzeyi böyle oturacak şekilde kılıfı bu şekilde suni deriden yapılmış. Buraya güzelce ortalıyorsunuz oturma kısmını deriyi. Ondan sonra da altlarından geçiriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şöyle giydireceksiniz geriye doğru. Babayı düz tornavidaya getir istersen, o kelepçeleri şu aradan sokalım. Her kapının olduğu yerde şu düz tornavida vasıtasıyla buradan alıp buradan çıkartıyoruz. Mesela göstereyim. Aldınız. Buradan bunu böyle takıyorsunuz. Taktıktan sonra şurada parmağınıza boşluğu buluyorsunuz. Bulduktan sonra mesela buradaki boşluk burada. İteledim.
Bakın arkadaşlar, alttan çıkardım. Bunu burada kancası var. Kancası vasıtasıyla bunu buraya takıyoruz. Bu araçların altında metal yerler var. Oraya kıstırıyoruz arkadaşlar. Bak mesela taktığınız zaman zaten şey yapmıyor. Sonra bez yardımıyla bu koltukları sileceğiz. Burada da bir yer daha var. Onu da bu aradan sokacağız. Hepsini arkada öpüştüreceğiz arkadaşlar. Metal yardımıyla bu şekilde. Bunu da buradan sokuyoruz. Buradan da alt kısımdan da karşılıyoruz arkadaşlar. Ve bunu da karşıladım. Buna da metal alalım. Evet arkadaşlar, alt kısmını güzelce taktık. Daha tabii birazcık daha gerdireceğiz. Üst tarafı oturttuktan sonra şu aşağıya birazcık daha oturtturacağız. Şu an için alt tamam. Şimdi üst tarafı geçiriyoruz. Çocuk forması giydirir gibi giydiriyoruz arkadaşlar. Babamla birlikte güzel işler başardık. Ara ara çekemiyorum. Çünkü iki iş yapmamız gerekiyor. Birimiz lastiği uzatırken. Yani bu kılıfları en az iki kişi takmanız gerekiyor. Tek kişi biraz zorluyor insanı ne yazık ki. Biz bir de bu işin ustası değiliz ama yine de güzel iş başardık gibi gibi. Tabii bitince finalde belli olacak. Şu an için babamı da biraz terlettik. Ona da bir soğuk bir şeyler ısmarlayacağız bakalım iş bittikten <laughs> sonra. Dur reis, şurası kaldı. Dur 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 dur. Dur. Heh. Heh.
Ha.
Heh. Şimdi bunu da bu aradan geçirdik mi? Tamam. Şimdi bunu da montajını yapalım. Ondan sonra bunu da videosunu çekeceğim. Kafa kol, kafasını da taktıktan sonra en sonunda final halini çekeceğim arkadaşlar. Bunun altta geçirme aparatları var arkadaşlar. Kancalarla şu şekilde kancaları var. Bu kancalarla altta metal yerleri güzelce geçiriyorsunuz.
Zaten kılıf alınca bu kancalar da yoruluyorlar.
Aynen, kılıf alınca yolluyorlar. Kafalıkları burada. Hatta bir kafalınkini de takalım. Nasıl takılıyor bak gösterelim reis. Bir tane kafayı bu kafaya geçiriyoruz. Zaten şapka gibi, bere gibi geçiriyorsunuz arkadaşlar. Hepsi standart, sağ sol diye bir şey yok. Bu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Ortadan ortadan kancalarla sıkıştırıyoruz. Bak zaten hemen kavradı. İki tane kancalarla sıkıştırıyoruz. Bu kadar. Bunun başka bir şey yok.
Bunu sıkıştırma bile gerek yok yani. Kurum zaten geçtiği zaman zaten bu aşağısı olduğu gibi şey yapacaktır.
Ama her ihtimale karşı sıyrılmasın derseniz bir tane ortadan kanca atabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle atabilirsiniz yani.
Ah, aynen öyle. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bayağı bir, bayağı bir emek sarf ediyoruz burada. Arabayı baştan aşağı neredeyse söküp takıyormuş gibi hissediyoruz ama.
Yani kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Biraz acemiyiz macemiyiz ama <laughs> siz daha iyi biliyorsanız şöyle taksaydınız abi demenizi bekleriz yani.
Tabii burada Nec- Necmi Başkan konuşuyor. Babam sağ olsun beni yalnız bırakmadı. Birlikte güzel işler başardık. Dediğim gibi takım taklavatsız bu iş ne yazık ki olmuyor. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. En son bittiğinde de komple bir detaylı videosunu atacağım. Son bitmiş haline. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iç tarafı bitirdik. Böyle koltuklarımızı yaptık. Bu şekilde. Güzelce yaptık. Şimdi arka koltuklara geçtik. Bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar arka koltuklara geçtik. Ön koltukları tamamladık. Döşemeleri yaptık babamla birlikte. Şimdi katlanır koltuk olduğu için burada kemerlerimizi aldık. Bunu da arka kısmında kancalar vasıtasıyla takacağız. Şu kafalıkları sökeceğiz. Bunun da ortadan ikiye ayrılma fermuarı var. O şekilde yapılacak. İşlem bittikten sonra birazdan videosunu da atacağız. Gayet şu an güzel gidiyor. Biraz uğraştık ama değdi. Güzel oldu. En sonunda bitmiş halini çekeceğim sizlere. Evet arkadaşlar, babamla birlikte şimdi koltuğu kaldırdık. Burada gördüğünüz gibi kancalı yerlere birleşimlerini yaptık. Güzelce gerdirdik. Gördüğünüz gibi gerili vaziyette. Şimdi bunu şu şeyi de son şeyi de yapacağız. Baba şunu da takar mısın? Bir de çay molası verdi şöyle kurabiyeyle. Ha şurada bir tane kaldı baba, onu takmayı unuttum. Evet arkadaşlar, bu kancaları buralara güzelce şey yapıp lastiklerimizi sabitliyoruz aksi takdirde. Şimdi üst taraf kaldı. Bu burada ayak yerleri var gördüğünüz gibi. Bir süpürülmesi lazım, biraz kirli. Kusura bakmayın. Oynamasın diye güzelce sıkıştırıyoruz. Lastikler çıkmasın yerinde takıp çıkartırken. Aslında montajlık bir şey yokmuş. Aslında kolaymış. Ama biraz uğraşıyor. İşi anlamadığımız için uğraşıyoruz. Ya babam dediğine göre bir dahaki taktığımızda daha elimiz hızlı olduğu için bu kadar uzun sürmez. üç dört saatimizi aldı almadı ama gayet güzel oldu. Orijinal gibi yaptı. Şimdi bitmiş halini de bir sonraki partide gö- görmüş olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sürpriz sona geldik. Babamla birlikte bayağı bir emek harcadık ve kendisiyle birlikte çok güzel bir iş çıkardık. Baba, nasıl hissediyorsun kendini?
Çok harika, dinlene dinlene, geze geze yaptığımız kulüpler ilk denememize rağmen bir bakalım bakalım beğendiniz mi arkadaşlar, olmuş mu, olmadıysa da şöyle yapaydınız daha iyi olur diye yorumlarda beklerim yani yorumlarınızı.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Başıbüyük ormana gittik. Ne yazık ki baktık ki kolçağı sökecek lokma takımımız yok. Ben de iş yerime geldim Altunzade'ye. Hazır dedim burada otopark var. Ne el alemde ormanda uğraşıyoruz diye düşündüm. İş yerime geldim, dedim ki lokma takımını alayım. Rahat rahat, yavaş yavaş, dinlene dinlene. İş yerimden de çayımızı da aldık. Ara ara sohbet, kurabiyemizi yapa yapa yaptık. Tek kişi yapmak biraz zor. Hani iki kişi gerekiyor. Hani biz bu işin iş, erbabı olmadığımız için biraz ilk taktığımız koltukta zorlandık ama diğerlerinde elimiz hızlandı. Ne nereden geçecek ne nereden geçecek tahmin ede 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 gergin yapabildik elimizden geldiğince. Tabii biz profesyonel değiliz. Elimizde olan imkanlarla yaptık. Şimdi kamerayı arka tarafa çeviriyorum ve sizce nasıl olmuş? Gelin birlikte görün. Evet arkadaşlar, jet deri kılıfımızı bu şekilde güzelce montajını sağladık. Gergin olması kaydıyla mümkün olduğunca yanlarında yan destek deriyle böyle çok güzel bir sportif bir görünüm kattık Hyundai Getz'e. Sizce nasıl olmuş? Ben, biz elimizden geldiğince kenarları sıkıştırmaya çalıştık bu şekilde. Gelin bir de arka tarafı göstereyim sizlere. Arka taraf bu şekilde oldu. Tabii Hyundai Getz'in koltukları küçük. Herhalde daha çok sedan arabalara göre dizayn etmişler. Hafif boşluklar kaldı ama yine de kötü durmadı. Çünkü sonuçta dedik ki arabamızla, kendi arabamızla kendimiz uğraşalım. Elimizden neler geliyor, neler yapabiliyoruz. Bu şekilde mümkün olunca sıkı bir şekilde yapmaya çalıştık. Tabii burada babamın da benim de emeği büyük. Kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Destek olduğu için. Dediğim gibi tekrardan YouTube'dan kanalımıza abone olmayı, içerikleri beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz ne kadar çok abone olursanız biz video çekerken, ürün tanıtırken, vlog yaparken baba oğul çok mutlu oluyoruz. Bir kişi bir kişidir. Bizim mantığımız bu. Birlikten kuvvet doğar. Mümkün olduğunca sizlerin de desteklerinizi bekliyoruz. Kusura bakmayın çekemedim çünkü babama yardım etmem gerekiyordu. Hepsini tüm alt kısmına birbirlerine gelecek şekilde kancaladık. Arka tarafı da bagaj kapağını açtık baba. Arka tarafı kapattık ama burada görebiliyorsunuz hepsini tek bir lokasyonlara güzelce sabitledik. Burada da gözüküyor zaten. Buradan arada bir bölme fermuarı göndermişler. Yani iki artı bir olabilecek şekilde diye düşünmüşler. Gayet güzel, çok hoşumuza gitti. Dediğim gibi arka koltukları küçük olduğu için bir kısmı bol kaldı ama mümkün olunca o bolluğu kapatmaya çalıştık. Tekrar diyorum, YouTube'dan videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sen ne diyorsun baba?
Vallahi arkadaşlar dediğimiz gibi yani yorumlarda bekleriz. Yani ilk denememize göre yapılan bir şey bu. Yani bir de internetten aldığımız bir ürün. Yani birebir Getz'e uyumlu mu değil mi onu bile belki de bilmiyoruz ama yani bu işten anlayan arkadaşlar, bilen arkadaşlar yani bize bu konuda biraz daha yardımcı olur. Yorumlarda belirtirlerse çok memnun oluruz. Elimizden geldiğince yaptık arkadaşlar. Yani bu bir emektir. Sonuçta ilk yapılan bir şeydir. Yani oğluma hayırlı uğurlu olsun. Güle güle günlerde kullanmak dileğiyle. Sakın abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu tip emeklerde abone olup beğeni çok mühimdir. Yani takıldığınız konu veya yapamadığımız bir yer olursa muhakkak şeylerde belirtin yorumlarda ki bir dahaki yaptığımız daha düzgün, daha güzel olsun. Ya şimdi şöyle bir şey, biz bunu birebir diye gönderdiler. Yani internetten aldık ama yani şimdi Getz uyumlu diye aldık ama Getz'te olmayabilir çünkü bu şeyler yeni kılıflar güncel arabalara göredir.
Geç diyor uyumlu.
Mesela burada çift fermuar yeri var. Diğer yeni güncel arabalarda koltuk dayama var arka koltukta. Bunda olmadığı için bak burada da bir fermuar gözüküyor. Aslında diğer sedan arabalarda burada kolçak vardır, kol dayama vardır. Kol dayama olduğu için iki fermuarlı gibi gözüküyor. Yani bu demektir ki buna bir uyumlu koltuk değil ama biz buna uydurmaz uğraştık arkadaşlar. Ya şimdi ön koltuklar genelde birebir gibi bir şey yani bütün arabaların ön koltukları hemen hemen aynıdır. Ama hani güncel arabalara göre yani Broadway'lere göre bu eski tip arabaların ön koltukları hepsi hep birbirine aynıdır. Ama dediğim gibi arka koltukta kol dayama yeri var mesela, çift fermuarlı, bunlar da yok mesela. Yani o yüzden buna bir tık büyükmüş gibi geldi bana bu koltuk kılıfı ama olsun, elimizden gelen bu arkadaşlar. Olan da bu bence de güzel durdu, harika durdu. Yani güle güle günlerde, iyi günlerde para nasıl eskisin diyeyim. Ne diyeyim yani. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya kalmadan kanalımıza abone oluyorsunuz. Güzel yorumlar veya hani beğenmediğiniz beğeniler, yorumlar yapıyorsunuz.
Güzel beğeniler.
Yorumlarda yani eksik gördüğünüz yerlerde belirtirseniz çok seviniriz. Alınmaca, gücenmece yoktur bu işler. İlk daha ilk defa bu koltuk kılıfı taktığımız bir koltuk kılıfı bu. İlk defa takıyoruz. Herkese sevgiler, selamlar, saygılar. Herkese iyi günler, hayırlı günler. Daha iyi de sizlerin olsun dostlar.
If you wanna feel the love, then level up.